Merhaba, Marifet Hanım Ayla kanalına hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil işaretine tıklamayı unutmayın lütfen. Keyifli izlemeler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir detoks suyu tarifi vereceğim. Evinizde muhakkak bunlardan en azından şu 3 malzeme muhakkak vardır herhalde. Olmasa da temini zor bir şey değil. Size bu detoks suyunu vermemdeki amaç, tarifini vermemdeki amaç, daha önce kullandım. Arkadaşlarımızla birlikte kullandık. Gerçekten faydasını gördük. Neticesinde sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Bunu kullanırken istediğiniz herhangi bir beslenme programı ile birlikte kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. <laughs> Yine dilim sürçüyor. Şimdi bunları bir kabuk tarçın, hiçbir şekilde çöpünü, çekirdeğini ayıklamadan direkt koyabileceğiniz yeşil elma. Bunu bu arada ben size anlatayım. Gün boyu, hatta bunu geceden hazırlayıp da oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba koyarsanız, bunu hatta ben hiç bıçak vurmadan direkt saplarıyla birlikte. Şimdi bu arada bunu buraya koyalım. Ve salatalığını. Sadece şunun başlarını alalım. Biraz batırdık mı ne? Bu tür şeyler için ekstra para harcamanıza gerek yok. Zaten faydasının olduğunu bildiğimiz şeyleri bir araya getirip bunun içine bir de zencefil koyabiliriz. Daha güzel olur. Ben bulamadığım için koyamıyorum şu anda. Hemen buna üzerine çıkacak kadar kaynar su ekliyorum. Bunu dediğim gibi geceden hazırlayacaksınız. Oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba koyun, buzdolabına. Ve sabah bunu ilk öğün olarak hemen tüketmeye başlayın. Şimdi bu biraz böyle şey yapana kadar ben size anlatacağım şeyler var. Ne düştü kim bilir. <laughs> Neyse. Bunu hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi. İçinde dediğim gibi zencefil de olsa daha güzel olurdu. Ama ben bununla birlikte daha önceki paylaştığım bir kabak detoksumuz vardı. Kabak yemeğimiz vardı, türlüsü. Yağ yakan türlü. Onunla birlikte uygulamıştım. Gerçekten bir günde 1 kilo vermiştim onunla beraber. Şimdi bunu Ara ara canı su istedikçe, su içemeyenler için de güzel bir ekstra bir tat oluyor su neticede. Soğuk olarak tüketirseniz daha iyi olur. Ben gün boyu bunu, yani saat vermiyorum. Ne zaman susarsanız o zaman için. Gerçekten sizin tok tutmanıza ve toksinleri atmanıza faydası olacaktır. Ben faydasını gördüm. Umarım sizler de görürsünüz inşallah. Bugünkü videom bayağı kısa olacak herhalde. <laughs> İnşallah faydasını görürsünüz. Faydasını görürseniz de lütfen yorumlarda belirtin. Bizler gördük. Sizlerin de görmesini istiyorum. Allah'ın izniyle istediğiniz kilolara gelmenize Rabbim nasip etsin inşallah. Kanalıma abone olmayı, bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna da basmayı, lütfen ve lütfen videolarımı izleyerek ve beğenerek bana destek olursanız çok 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 sevinirim. Hoşça kalın.